Sultanımızın ateşi giderek yükseliyor. Bir türlü düşüremiyoruz.
Onun boğazına sarılacağım. Panzehiri söyleyene kadar da bırakmayacağım.
Hekime Hanım, sen çıkabilirsin. Abdülkadir ne diyorsun sen? Olmaz öyle bir şey.
Ne yapacağız peki? Naime'nin böyle ölmesini mi izleyeceğiz?
Abdülkadir neler söylüyorsun? İyi olacak Naime.
İyi falan olmak istemiyorum ben.
Naimeciğim ne diyorsun sen kızım?
Arif beni bırakıp gitti. O iyi ve onurlu biriydi. Ama siz sırf fikirleri sizinle aynı değil diye onu reddettiniz. Çünkü benim mutluluğumun hiçbir ehemmiyeti yok sizin için.
Naime. Naime kızım.
Hekim Hanım çağırdı.
Kızım, kızım iyi misin? İyi misin Naime? Kızım, kızım iyi misin? Naime, Naime kendine gel. Naime kendine gel.
Abdülhamid'e Vambery'nin ihanetini söylediğimde işi bitmiş olacak.
Biz Vemre'yi neden yakalayıp sorgulamadık?
Söylemezdi Sem. Abdülhamid'e mahkum olduğumuzu biliyor. O adamların yerini söyledikten sonra onu öldürebileceğimizi de biliyor. Bu yüzden söylemezdi. Ama Abdülhamid'den korkuyor. Onu öldürmeyeceğini de biliyor. Bu yüzden Abdülhamid eğer onu sorgulatırsa konuşturur. Hola Paşa.
Rothschild Efendi, hünkârımız sizi bekliyorlar.
İngilizleri oyalamamız lazım paşa. Çanakkale'yi görmeden onları geri göndermemiz şart.
Hünkârım, madem Çanakkale'yi geçemeyecekler, niçin mani olmak için bu kadar çaba sarf ediyoruz? Gelsinler, görsünler, gitsinler.
Hayır paşa, henüz erken.
Ne için?
Çanakkale'yi görmeleri için. Biz idaremiz müddetince bir cihan harbine hazırlık yapıyoruz paşa. Bunun en muhkem kalesi de Çanakkale'dir. Hamidiye tabyalarının yeri çok gizli. Eğer İngilizler büyük harpten önce o tabyaların yerini öğrenirlerse O büyük harpte Çanakkale'yi geçebilirler.
Yani şimdi harp edersek, yenmiş olsak bile ilerideki büyük savaşta tabyaların yerini öğrenmiş olacaklar.
Öyle, öyle paşa. Gel.
Hünkârım, Rothshild Efendi bekliyorlar.
Gelsin. Beni görmek istediğinize göre inşallah bir malumatla gelmişsinizdir Bay Rothschild.
Evet hünkârım, malumat edindim.
Evvela kızınız Şivenaz Hanım'dan yaptığı marifeti öğrendiniz mi?
Öğrendim. Çok utandım.
Panzehirin şifasını öğrenebildiniz mi?
Denedim ama vermedi. İstediğini elde edene kadar da asla vermez.
Peki, aldığınız malumatı söyleyiniz o halde.
Eski vekilleri kimin kaçırdığını size söyleyeceğim. Bugüne kadar benim istek ve arzularımın neden böyle olduğunu İngiliz Filistin şirketi için ısrarımı anlayacaksınız.
Dinliyorum.
Eski vekiller Bay Vambery'nin elinde. Bay Vambery bugüne kadar hep ikili oynadı. Şimdiye kadar size de bize de istihbarat sağladı. Hep ikimizin yanındaydı. Ama şimdi hem sizin hem de benim karşımda.
O halde Vambery'den siz niçin öğrenmediniz adamların yerlerini?
Onu takip ettirmeye gücüm yok. O kadar adamım da yok payitahtta. Tutup konuşturmayı denesem konuşmaz. Çünkü size elinizdeki vesikalardan dolayı mahkum olduğumu biliyor.
Söylediklerinizin doğru olup olmadığını nasıl bileceğim?
Bay Vambery'i takip ettirin. Mutlaka eski vekillerin yanına gidiyordur. Böylece hem eski vekilleri bulursunuz hem de İngilizleri geri gönderirsiniz.
Hem de bu yaptıklarınızdan ötürü istediğiniz vesikaları size veririm.
Öyle. Ben
Eğer söyledikleriniz doğru çıkarsa o vesikaları vereceğim.